Bu ne Atilla? Bu Ozan'ın telefonu değil mi? Sende ne iş var bunun?
Değil.
Nasıl değil bu? Sen bana... Sen bana Ozan gibi mesaj mı atıyorsun? Cevap versene bana.
Tamam. Anlatacağım ben sana her şeyi, tamam. Ama lütfen sakin ol, olur mu?
Dil ne demek sakin ol? Anlat.
İçeri geçebilir miyiz?
İyi geçelim. Evet dinliyorum.
Karsu ben...
Sen ne?
Öldü Ozan.
Ne demek öldü?
Yani... Ölmüş.
Nasıl ölmüş? Sen ne, ne diyorsun sen Atilla? Nereden biliyorsun sen bunu?
Karsu.
Ne, ne Karsu, Karsu deyip durma. Nasıl ölmüş, ne olmuş?
Ya sen araştır demiştin ya bana. Araştırdım ben de. Sokakta serseriler saldırmış. Karsu. Lütfen.
Dokunma bana. Ozan. Dünyanın en iyi kalpli insanı. Neden böyle?
Evet. Kimsesizler mezarlığına gömmüşler.
Ozan şu anda... Ozan şu anda kimsesizler mezarlığında.
Hayır.
Karsu, ben öğrendikten sonra söyleyemedim size, üzülmeyi, üzülmeyin istedim ama işin içinden çıkamadım. Sonra da böyle bir çözüm buldum.
Yalan söyledin yani. Yalan söylemeyi tercih ettin öyle mi?
Yalan değil bu.
Nasıl değil? Nasıl değil yalan? Telefon almışsın. Onun gibi bana mesajlar atmışsın. Daha ne kadar devam ettirecektin? Bizi salak yerine koymaya daha ne kadar devam edecektin?
Karsu, öyle bir şey olabilir mi? Ben sizi niye salak yerine koyayım? Ben... Ben...
Nasıl yaptın sen bize?
Deniz yıkılmasın çocuk diye söyledim. Bak her şeye zaten yeni alışıyor. Ne yaptıysam o üzülmesin diye yaptım gerçekten. Lütfen. Lütfen. Bakar mısın bana? Su getireyim mi sana?
İstemiyorum. İstemiyorum.